Ve o günden sonra sonsuza dek mutlu yaşadılar. Masalların kapanış cümlesidir bu. Ve çocuklar masalları sever. Her şey düzelir ve değişir. Tüm hayaller gerçekleşir. İşte Mustafa Kemal Atatürk de bu hayallerini gerçeğe dönüştürebilmeyi başarmış bir kahramandır. Atatürk hepimiz için özgürlük ve bağımsızlığın yolunu açmıştır. Atatürk bir masalın değil, gerçeğin kahramanıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını, Türk halkının egemenliğini ilan edişini, bağımsızlığımızın ve milli irademizin sembolü olan 23 Nisan, sevgi ve kardeşlik duygularının yeşermesine olanak tanıyan bu büyük kahraman Mustafa Kemal Atatürk tarafından milletimizin geleceği olan çocuklara armağan edilen dünyadaki tek çocuk bayramı. Bu coşkulu gün tüm çocukların ortak doğum günüdür. Çocuğa verilen değerin gerçek bir sembolüdür. Tüm dünya çocuklarının özgür, bağımsız ve eşit olduklarının ilanıdır. Bağlıca Anadolu Lisesi olarak yüz yüze kutlayamıyor olmanın verdiği bir burukluk olsa da içimizde, Atatürk çocukları olarak başımız daima dik, yine 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Seneye hep birlikte coşku içinde kutlamayı umut ediyoruz. Şimdi sizleri okulumuz öğretmenlerinden Esra Yakar ve Banu Aygün öğretmenlerimiz başkanlığında arkadaşlarımızın hazırladığı bayram programımızı izlemeye davet ediyorum.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler donmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgede sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.
Bir çocuğu eğitmek o ülkenin geleceğini belirler.
Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sonsuza kadar yaşatacak olan sizlersiniz.
Sizler memleketin bir gülü, bir yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi aydınlığa boğacak olan sizsiniz.
Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır.
Gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim ve irfanın müspet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız.
Milletin bağrından temiz bir kuşak yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkamda kalmayacak.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ruhumda, duygumda, adım atanda, canda milli egemenlik var dedi. Bayrak gölgesinde, aziz vatanda, şanda milli egemenlik var dedi. Ankara'da yeni atılan maya, Türk sesini duyurmuştur dünyaya. Bir sevgi gönderdi Anadolu'ya, önde milli egemenlik var dedi.
İlk meclis açıldı, şenlendi vatan, söktü şafak, umutlandı atan tan. 1920 23 Nisan günde milli egemenlik var dedi. Haykırarak yüce dağdan yol açtı. Hürriyeti filizlendi, dal açtı. Kadın, erkek sevgiyle kol açtı. Kanda milli egemenlik var dedi. Söner mi Türklüğün yanan ocağı? Binlerce yıl sürmüş tarihi çağı. Babası, anası, doğan çocuğu bende milli egemenlik var dedi. Gururla dalgalan ayım, yıldızım, içimde ne sancı kalır ne sızım. Askerim, gençliğim, gelinim, kızım, sende milli egemenlik var dedi. Cumhuriyet onun büyük eseri, şenlenmiştir vatanımın her yeri. Hedefimiz önde gitmek ileri, fende milli egemenlik var dedi.